Arkadaşlar, son yapmış olduğumuz mezatta atmış olduğumuz videoda kuş sahibinin 14-15 taklayla 30-35 metresi taş 2 saat havada kalır dediği erkek. Bu da bir küçük kardeşi kız. Ayağı kırmızı boncuklu. Diğerinin ayağı yeşil boncuklu. Bu kırmızı boncuklu. Bu da henüz alçaltmadı ama 20-25 metreleri bol takla, bol mesafe, çok çalışkan dediği bir takım kuş. Hatırlarsanız yurt dışına rezerve edilmişti. Arkadaşımız başka yerlerden daha fazla kuş aldığı için kuşları iptal etmek zorunda kaldı. Çünkü durumu kısıtlıymış. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım, ikisi de kaliteli kuş. Erkek özellikle tam bir hazır bir kuş. Yere 2 metre kalıp 14-15 taklayla 30-35 metresi taş diyor abimiz. Videoda kendisi de anlatıyor. Dişi de kendi kanından soyundan tam daha çökmemiş ama ondan daha güzel olur diye ısrarla belirttiği bir takım kuş. Bir takım boz arkadaşlar. Dişiyi de erkeği de kendi kümesimde söktürdüm arkadaşlar. Kuşlar sıka girdiler. Kuyruklarını aldım. Erkeğin kuyruğu gelmek üzere. Henüz daha yaş dipleri. Dişininki biraz daha yeni çıkmış boruları. Bir takım boz. Kendim söktürdüm arkadaşlar. Kuşlar Ankara kuşudur. Düşünen arkadaşım varsa alsın uçursun. Genç kuşlar. İkisi de taklayı söktü. Ağırlaştı. Kuyruklarını aldım. Şimdi rahatladılar arkadaşlar. Alan arkadaşımız devam ettirecek. Evet arkadaşlar. Kuş sahibinin videoda anlattığı 2 saat havada kalır. 14-15 tane rahat sefer çıkartır dedi. 5'li 6'lı taklalarla güzel fişekler çıkartan kırmızı beyaz boncuklu dumanlı erkek. Şöyle sarı kırmızı boncuklu da bir tane de yine aynı soydan dişi arkadaşlar. Dişi de yeni yeni sokulmaya başlamış. Erkek hazır ama arkadaşlar. Alan arkadaşımız 2 metrelere kadar çöktüğünü, güzel seferler çıkarttığını kendi gözüyle görecek arkadaşlar. Arkadaşlar hazır bir dumanlı perçemli ak kuyruk. Dumanlı perçemli ak kuyruk dişi. Siyah boncuğu var. Bu da yine taklayı çevirmiş, sokulmaya başlamış dumanlı mavi boncuklu bir erkek arkadaşlar. Yine aynı soydan. Yine arkadaşlarımızın alıp ertesi gün iptal ettiği kuşlar arkadaşlar.
Yine aynı kuşlardan arkadaşlar. İki tane sıka girmiş, kuyruklarını almışlar, rahatlatmışlar. Aynı boncuklara ait iki tane güdük dumanlı. Yine aynı anne babadan çıkma aynı soy kuşlar arkadaşlar. Bunlar da hazır uçacak şekilde kuşlar arkadaşlar. Sıktan kurtarmışlar. Alan arkadaşımız devam ettirecek. Güzel metrajlı bol taklalı kuşlar izleyecekler arkadaşlar. Yine şöyle bir takım arkadaşlar. Yine dumanlı perçemli. Ayağında çift boncuğu olan bir dişi. Ve yine harika bir erkek arkadaşlar. Bu da kümesin son kuşları bizde kalan arkadaşlar. Aslında bizde kalmadı, verdik. Arkadaşlarımız iptal ettiler. Yine ikisi de oyunlu arkadaşlar. İsteyen dişiyi uçurabilir. Çok güzel dişiler arkadaşlar. Özellikle dişiler harika bu kümesin. Pazar 22.00'da ben bir daha sunacağım bunları arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen, işine yarayan, ihtiyacı olan arkadaşım varsa alsın, yanına koysun arkadaşlar. Bu kuşlar bir daha elimize geçer mi geçmez mi kim bile. Hazır elimize geçmişken kıymetini bilelim arkadaşlar. Güzel bir sor, iyi bir nesil beslenecek kuşlar. Özellikle dişilere ben bayıldım. Hepsi birbirinin aynısı, kopyası. Çünkü anne babaları bir. Pazar 22.00'da arkadaşlar.